Benim nanım yok dedi. Nanam yok dedi. Na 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 na. Oh, bu bitti.
Hafsa'nın sesleri geliyor. Hafsa, ne yapıyorsun sen? Neden üzgünsün? Sen pasta mı istiyorsun? E tamam, niye bana söylemedin? Hadi gel birbirimize pasta dolduralım. Ama hangi pasta? Doğum günü pastası mı yoksa sufle mi? Doğum günü pastası mı? Tamam, hadi gel dolduralım. Neden bana söylemedin ki Hafsa? Bana söyleyebilirdin. Dur o zaman ben şimdi geliyorum hemen doldurup. Hemen gideyim de Hafsa'ya pasta doldurmak için pastayı getireyim. Bir tane pasta için o kadar tabak kirletmeye gerek yok. Bence biz Hafsa ile birlikte bu tabakta yeriz. Hadi hemen doldurayım bari. Biraz yenilmiş ama bir şey olmaz, böyle keseyim. Bu kadar yeter. Sana da dolduruyorum Hafsa zaten. Birlikte yiyeceğiz. Ben nasıl dolduracağım? Ay, pasta dökülecek. Hadi götüreyim. Gideyim bir götüreyim. Hemen Hafsa'ya götüreyim. Hafsa, sana pastanı getirdim. Al bakalım. Hadi bu da benim çatalım olsun. Birlikte yiyelim. Hadi yiyelim. Ama sen de mi istiyorsun? Hadi gel. Hadi birlikte yiyelim. Bakalım tadı nasıl? Çok güzel. Rica ederim. Ben de yiyeceğim.
Hmm.
Ben de burada ne var?
Pasta. Onu ben bilmiyorum adını. Çok lezzetli. Hmm.
Tamam.
Hafsa sen biraz daha ye. Ben birazcık uykum geldi. Ben yatağa gireceğim, tamam mı? Çatalımı da bırakayım buraya. Ben gidiyorum, sonra yemeğini tabağını tezgaha koyarsın, tamam mı?
Tamam.
Benim uykum geldi. Ben gideceğim.
Dur!
Ne oldu?
Burada bir dog.
Tamam. Of Hafsa, bunun için mi çağırdım? Ben gidiyorum. Hafsa hadi pastanı bitirip gelirsin.
Tamam.
Ay ay. Bitir artık şu pastanı. Ben gidiyorum.
Şimdi Uca. Maç. Ben de öyle. Ne? Wow.
Anne, hangisini canlı? Onda mı? Onda mı? Ben olacağım. Olacağım. Nemli olacağım, nemli. Neden kötü bize?
Buradan takırtı takırtı sesleri geliyor. <gasps> Hafsa ne yapıyorsun sen burada? Sen benim makyajlarımı mı kurcalıyorsun? Hayır, yakalayacağım şimdi seni. Neden benim izinsiz eşyalarımı kurcalıyorsun? Hayır, rujumu kıracaksın. Verir misin? Ama ben üzülürüm. Çok kötüsün Hafsa. Bak hep yüzüne makyaj yapmış. Burana ne olmuş senin? O ruj değil Hafsa. Hadi yeter, yeter. Şimdi sana kızacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.